Serinlemenin en güzel yolu karpuz. Ama bu karpuzu biz kesip yemeyeceğiz. Size karpuz smoothie ile geldim. Hadi başlayalım yapımına. Hemen çekirdeksiz karpuzlarımı atıyorum. Yaklaşık bir iri dilim şekilde karpuzumu attım. Şöyle 2-3 çorba kaşığı kadar yoğurdum var. Onu ekledim. Bir yarım limon. Bir tatlı kaşığı kadar bal. Tatlılığını ayarlayacak şekilde siz biraz daha koyup biraz daha azaltabilirsiniz. Birkaç dal taze nane yaprağı yeterli. Bu freshlik verecek. Böyle 6-7 tane de buzun içerisinde. Kapağımı kapattım ve çalıştırdım. Bir karıştırmam gerekiyor. Tam çekmedi. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir bakalım. Ne durumdadır? Smoothie'miz evet, buzlarımız eridi. Süslemek için taze nane yaprağı. Bir de pipetimizi atalım. Bu yaz günlerinde sizi serinletecek efsane bir karpuzlu smoothie hazırladık. Afiyet olsun.